İnsan nasıl kendisinden mesulse aynen o şekilde kendi ehli iyalından, evladından da mesuldür. Onları evvela küçük iken bir İslami terbiye ile yetiştirecektir. Ta yetişkin oluncaya kadar, bu ana kadar ana baba mesuldür. Eğer bu zamana kadar o evladı Allah'ın emriyle yetiştirmiş ise sonra o evlat ne yaparsa baba ana ondan mesul değildir. Ama eğer ana baba yetişkin oluncaya kadar görevlerini yerine getirmiyorlarsa o zaman seksen yaşında gelse dahi o çocuk yaptığı bütün hatalarda ana baba ortaktır. O yüzden Allah-u Zülcelal bizleri uyarıyor. Hem siz mesulsünüz, herkes mesuldür. Allah Resulü buyuruyor: Kullukum ra'in ve kullu ra'in mes'ulun an ra'iyetihi. Her biriniz kendince bir mesuliyet sahibidir, bir çoban gibidir. Her çoban nasıl sürüsünden mesul ise her insan da kendi nefsinden, ehlinden, evladından, iyalından mesuldur. Eğer ehlini, evladını İslami bir yuvaya ya İslami bir yere göndermişse Kur'an-ı Kerim'in okuması için, hıfzı için vesaire bir İslami terbiye ile terbiyelendirmiş ise, İslami ahlakla ahlaklanması için gayret etmiş ise, o çocuk yaptığı her salih amelde ana baba ortaktır. Vefat ettikten sonra da hiçbir şekilde onların bir ameli kalmadığı halde yine evladın o salih amelleri onların defterinde yazılıyor. Ama bu görevi yerine getirmedikleri zaman da işte o şekilde de mesuldürler.